Hepinize merhaba buralar. Bugün sizlerle Full H D bin piksel dört K e, <clears throat> olan televizyonumuzda bazı oyunlar oynayacağız. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Bu bebek oyunu lan. Oynayalım. <laughs> Tamamdır.
Oyunun sesi yok.
Çünkü kapattın.
Yok lan, ben kapatmamıştım. Azıcık kısmıştım. Televizyondan çok zor oynanıyor bu arada.
Evet.
İki tuşu aynı anda basılmıyor.
Bu oyunu bir dakika bile oynamayacağız. O yüzden
Canlar bitene kadar oynayalım bence.
tam hemen harcayalım o zaman. Öyle çok uzun olur çünkü.
Yok lan. Biz seninle ilk indirdiğimizde bir kere oynamıştık. Ee, hemen bitmişti.
Olsun. Bu oyun bu kadar.
Bu oyun yeter bu kadar.
Evet, bence de.
Durduruyor mu? Dur, durdurayım mı videoyu?
Yok.
Tamam.
Çok gittik. Sıradaki oyunumuz Crossy Road. Yani bu oyunda karşıdan karşıya geçmeye çalışan bir tavuk veya bir hayvanı kontrol ediyoruz. Biz bu oyunu birazcık oynadık.
Bayağı oynadık bu arada.
Aynen. Bir önceki oyundan az oynadığımız için bir dakika.
Buna
Bir şey değilmiş. <clears throat> Bir önceki oyunu az oynadığımız için bu oyunu çok oynamak zorundayız.
zorundayız yani.
Evet.
Bu oyun televizyondan daha kolay oynanıyor bu arada. Ben bu oyunu oynamıştım eskiden çünkü.
Ee, yardım.
on altı. Ben bir keresinde bu oyunda altmış iki yapmışım.
Bir kere daha. Bu ne lan?
Bu çok gıcık ya. Abimle oynayın, oynarken hep çıkıyordu bu. Biraz sesi kıssana abi.
Kısamam. Neyse, en azından öldü.
altı. <laughs> Neyse şimdi kıs bari sesi. Bak kıstım.
Kıstım. Yine mi?
Ya yine mi bu ya? Bu çok gıcık.
Hayır. Yine öldü.
Uğursuz bu. Her geldiğinde bu abimle on tane yapıyoruz.
Sen televizyonu çek. Daha çok.
Öyle yapıyorum zaten.
Ha bu arada e, kameranın arkasında konuşan kişi ve şu an videoyu çeken kişi de kardeşim Mert.
Biraz oturayım şuraya. Ya da oturmayayım. Çok uzak görünüyor.
otuz iki.
Bu oyun bu kadar.
Abi kamerayı tutsana bir kere ben oynayayım.
Senin suratın görünüyor.
İşte gö- göstermedim. Neyse boşver. Şu yandaki oyun e, oyun kumandasıyla oynanıyor. Onu biz yanlışlıkla indirmiştik.
Ee, bu oyunda da e, kaybolan hazinelerini e, toplamaya çalışan bir tilki, tilki olarak hazineleri toplamaya çalışıyoruz.
Bunu daha şimdi indirmiştik.
Evet. Ve bunda da aynı anda birkaç tuşa basılmıyor. Abo! Artık be.
Geri gitme tuşu da yok bu oyunda.
Aynen. Hayır! Devam edelim.
En azından en başa gitmedik. Aa şurada skor var lan köşede. Aa bitti mi lan?
Bir level, bir iki level daha e, oynuyoruz. Ve bunlar da tutorial. Yani da e, <clears throat> daha eğitiyor bizi oyun daha doğrusu.
Hı.
Oyunu öğren.
Dantımen'de de böyle bir şey vardı.
Aynen.
Lan.
Tam tam oyunu bitirecektim. Düştü. E yine düştü. Yavaşla. Hayır.
Sana ne? O yeşil şeyler ne? Checkpoint mi?
Hazine. Ama checkpoint de olabilir mantıklı. Oğlum soruyor lan.
Harbi lan. Aa, ikinci oyun gibi.
Zıplamayı öğren. Ama gözlerinizle tilkiyi takip etmek galiba ha, epilepsi krizlerine sebep olabilir.
İkinci oyunda da öyleydi. Abimle ben oynuyorduk oyunu.
Tamam yeter.
Peki mi?
Ve e, son olarak Pac-Man iki yüz elli altı oyununu oynuyoruz. Açıklamama gerek yok. Ama bu ama bu oyun orijinal bir Pac-Man oyunu değil. Az önce oynadığımız e, tavuğu karşıdan karşıya geçirdiğimiz oyunla oyunu yapan e, <clears throat> firmayla aynı firma yapmış. Ya, başlayalım.
Kaç dakika?
Altı.
Olsun. O kalan sürede de bu şeylerle e, bu, bu videoyu uzatalım. Şaka şaka. Televizyonu tanıtırız o sırada da.
Ha bu ne?
Pac-Man.
Şeydeki gibi. Ee, önce, önceki oyundaki gibi şeyler.
Aa, kiraz.
Ee, büyük paralar şey, önceki oyundaki gibi.
Aynen. Çünkü zaten aynı şey yaptı. Yapmış.
Uğraşmamışlar hiç.
Bu ne lan? Ha, Pac-Man'de de aynı şey vardı.
Ha, ışınlanma mı? Yalnız map sonsuz.
Hop geç. Ne oluyor lan?
Map bayağı büyük ha.
Map mi?
Neydi?
Bu ne oğlum?
O neydi lan?
Bu arkadan gelen şeyler ne?
Oh kolum ağrıdı.
Anlamadım. Anladım aslında ama söylemiyorum. Coinler toplayarak e, Pac-Man'i güçlendirebilirmişiz.
Bayağı çakmaymış yalnız.
Çakma değil ya. Aman bırakın lan beni. Bırakın lan.
Dur ben şu koltuğa oturarak zoom yapıp çekeyim. Abi biraz kenara çekilsene. Ona. Keşke üç puan daha olsun. <laughs> Dansa bak.
Elma.
Sadece puan verdi yalnız.
Olsun. Aa şu, şu şey. Şu şey ne lan?
Şey.
Gel lan buraya. Sen de gel. Oh son anda yedim. Lan yine geldi bu şey. Buna değersen ne olur?
Bu neydi lan?
Ha, <clears throat> Adult Swim'deki Fibi gibi bu. Yani bir tür virüs, virüs gibi bir şey bu.
Video kaç dakika oldu?
Dokuz buçuk.
Tamam, bitir bitirebiliriz. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve üstelik hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.